İçinin görüntülerini paylaşacağım. Şimdiden iyi seyirler. Merhaba dostlar. Şu anda e, Mersin sokak lezzetleri için Mersin'de tantuni nerede yenir konusunda e, araştırmalarım sonucunda hemen gördüğünüz üzere merkez, e, Mersin'in merkezde aşağı taraf zaten şöyle sizlere göstereyim. Aşağı zaman sahil tarafı. Sahilden böyle bu taraf aracınızı aşağı çektikten sonra şöyle büyük bir meydan var. Bu meydana geldiğinizde e, geldiğinizde hemen aşağısında sokak lezzetleri Mersin tantuni yiyebilirsiniz. Şimdi ben e, iki tane yerde yedim tantuni. İkisinin arasında on üzerinden puanlama yaptığımda şöyle gene sizlere göstereyim. Şöyle bir meydan var. Bu meydana geldiğinizde tantuni ile künefe yemek için buralarda güzel mekanlar var. Ben şimdi bugün ilk e, saat iki gibi geldiğimde hemen Özkan Tantuni var. Şöyle karşıda biraz yaklaştırayım. Sabahleyin orada yedim. Ondan sonra şimdi birazdan göstereceğim Özkan Tantuni. Şöyle bir meydan var. Şöyle bir cami var. Belki geldiğinizde. Benim aracım hemen aşağı tarafta. Karavanımı da şöyle diyeyim ben sana. Karavanla merkeze girmeyin. Ben e, karavanımı çekme karavanı olduğu için karavanımı ben e, şeye bıraktım. E, Mersin Marina bölgesine bıraktım. O bölgeden şöyle size marina bıraktım. Ondan sonra o bölgeyle ilgili oradan ara, kendi aracımla geldim. Şu Özkan Tantuni'de tantuni yedim. Buradan sokak lezzetlerinde Mersin e, sokak lezzetleri bölgesine doğru şimdi meydandan ilerliyorum. Şöyle ileri doğru kafeteryalar var şöyle yukarıda. Ondan sonra buradan geldiğimizde hemen meydandan içeri girdiğinizde şöyle bizi sokak lezzetleri Mersin Sokak, hemen Halk Bankası var ara sokaktan. Zaten burada girebilecek güzel mekanlardan zaten Özkan'da ben tantuni yedikten sonra buradaki esnaflara da sorabiliyorsunuz zaten. Sorup da lezzetleri şöyle Halk Bankası var. Halk Bankası'nın hemen aradan girdiğinizde Salim Yılmaz şu aradan girdiğinizde tatlı için hemen bu ileri sokağa söylediler. Bu bu sokaktaki lezzetler, e, ciğerciler, tantuniciler burada me- me- mevcut. Ondan sonra buradan hemen tatlıcı olan Burayı tavsiye ettiler. Ünlüoğlu Tatlıcı. Ee, ilk tantuni, Özkan Tantuni yedikten sonra e, burası Ünlüoğlu Ünlüoğlu Tatlıcı'ya yönlendiler beni.
Buyur usta.
Çok, çok ufak bir mekan. Burada farklı farklı tatlılar var. Tatları da sizlere göstereyim şöyle. Sabah ben şöyle tatlımı yedim. Buraya gelip gerçekten burayı tavsiye edebilirim. Ufak bir mekan ama e, mekan çok güzel bir yer. Şöyle mekanı da sizlere göstereyim. E, ondan sonra evet, en azından <laughs> kendimi de çekmiş bulunayım. E, buradaki buraya geldiğinizde burada evet e, şu anda mekandaki e, Halil arkadaşımızla e, tanıştık.
Hoş geldiniz.
Sağ olsun bugün bana bir bayağı bir yardımcı oldu. E, ondan sonra e, mekanda, hatta şöyle mekana doğru şey yapalım. Ondan sonra sağ olsun bugün tatlısını yedim. Tatlısını yedikten sonra kahvesini, çayını içtikten sonra sağ olsun bana e, bayağı bir yardımcı oldu. E, tatlı konusunda da e, tatlıyı tattık. Çok güzel bir tatlıydı. Beğendim. Onu özellikle sordum. E, evet sizin e, Halil Bey, sizin düşüncelerinizi alalım. Neler e, şey yaparsınız?
Ee, öncelikle öncelikle biz sizden çok memnun kaldık ziyaretiniz için.
Burası ilgili. Evet.
Ee, tanıştığımıza da çok memnun olduk ee, gerçekten.
Teşekkürler. Ben de memnun oldum.
Ee, bu firma elli altı yıllık bir firma. Ee, biz üçüncü kuşağız. Ee, dededen oğula, oğuldan toruna geldi. elli altı yıldır e, sabit buradayız. Mersin'in ilk baklavacılarındanız. Ee, elli altı yıldır da müşterilerimiz hep sabittir. Yine burada devam ediyor. Sizler de tatlarını gördünüz, beğendiniz. Ee, bu tatları işte sizin gibi güzel insanlara tanıtmak, yaymak tabii bizim için çok önemli.
Evet, gerçekten e, geldim, tat, tadı aldım. Hani çıtır çıtır olmasına bayıldım. Gerçekten özellikle sordum. Yani çok memnun kaldım. Hatta e, biz bir on dakikada belki yemişim de tatlıyı ama iki üç saattir Halil arkadaşımız sağ olsun, Mersinli olsun.
Afiyet olsun. Kopamadık.
Yani o da bayağı gezmiş benim gibi. Ben karavanla malum geziyorum. O da e, sağ olsun bana yönlendirme de yaptı. İşte Diyarbakır olsun, işte Antep olsun, Urfa olsun, o konuda gerçekten çok teşekkür ederim ona. Yani burada e, tüm karavancı severler, yani karavancı olan olmayan fark etmez. Beni izleyen,
Mersin'e gelebilirler, gezebilirler. Çok güzel yerleri var, kanyonları var, tatil yapılacak güzel yerleri var.
evet. Evet.
E, tavsiye ederiz yani Mersin güzel, tatlı bir yerdir. Yaz kış gelinebilecek bir yerdir. Yaşanabilecek bir yerdir yine.
Bu arada e, Halil arkadaşımızla e, ortak yanlarımız da çıktı bu arada. Şimdi birazdan e, A T V'nin yanına gidelim bu arada. Böyle sizi de alayım şeye doğru.
Tabii.
Evet. Dışarı doğru alayım. Onun da ortak yanları, o da benim gibi e, A T V'ci off-road.
Offroad. E, <laughs>
Evet, şöyle A T V'sine doğru da çekelim beraber. Evet, e, A T V'sini şu anda sizlere tanıtıyorum arkadaşlar. Yalnız bu arada bu A T V'yi görüp ben de fotoğrafını çektikten sonra benim de hoşuma gitti. Şu anda benim de sıfır bir tane Honda Dio motor aldım. Ama onu satıp yani bu tarz bir A T V'ye geçebilirim. Ee, Evet, neler düşünüyorsunuz siz, neler diyeceksiniz? Mersin'de ne yapıyorsunuz bunlarla? A T V, evet.
Ee, ilk önce biz e, A T V iki yüz C C ile başladık. Ee, daha sonra bu bir hobi olmaya başladı. Büyüttük, beş yüz ellilik, altı yüz yirmi beşlik derken en son sekiz yüzlük aldık. Tabii bu sekiz yüzlüğü de bin iki yüz C C'ye çıkarttık. Modifiye de var biraz.
Evet.
İşte kanyonlara gidiyoruz, sahillere gidiyoruz, e, jete biniyoruz, jetimizi indiriyoruz. E, ondan sonra kanyonlarımıza gidiyoruz, offroad yapıyoruz, zorlu şartlarda. Eğlencenin dibine vuruyoruz yani.
Jet ski bu arada var. E, sözünü aldım bu arada. E, dedi bana müsait olduğun bir zaman gel dedi. Her türlü dedi çıkarız dedi.
Ne zaman isterseniz.
E, aynen. Benim de zaten tekne merakım var bu konuda. E, tekne e, almayı düşünüyorum. Aldıktan sonra veya almadan sonra da ben biliyorsunuz Fethiye tarafında zaten yerleşme planlarım var. E, Halil arkadaşım bir şekilde e, ziyaret edip onun e, jet ski ile beraber şu A T V'nin de bir tadını bakmak isterim.
Tabii tabii her zaman, her zaman.
Ondan sonra e, e, çok teşekkürler. E, şimdi bugün bana tavsiye ettin tantunici, efsane tantunici arkadaşla biraz röportaj edeyim. E, onunla da
Yani Mersin'de e, çok farklı bir tantunisi var. Çok farklı bir sunumu var. Gerçekten çok kaliteli e, eti var. E, geldiğiniz zaman orayı da denemenizi mutlaka tavsiye ediyoruz.
tamam, tavsiyenizi aldık zaten. Biraz önce yedim. E, gerçekten e, Mersin'e gelip de bu sokak lezzetlerini almadan gitmenizi tavsiye etmem. Gerçekten gelip buranın birazdan bu arada e, Halil arkadaşımız onu söyledi. Birazdan ben bekliyorum, zaman geçiriyorum. E, birazdan Ekrem neydi şey için, e, tatlı için nereye tavsiye ediyorsunuz?
Künefeci Emin.
Kün, kü, Künefeci Emine gideceğim birazdan. Orada da bir Künefeci Emin'le ilgili biraz e, şey yapacağım. Oranın tadına bakacağım. Ondan sonra da e, şeyim olan karavanın yanına marinaya doğru yolculuk başlıyor. Çok teşekkürler Halil Bey.
Teşekkür ederiz Ersin Bey.
E, şimdi Tantunici'ye doğru gidiyoruz.
Çok memnun oldum.
Şöyle sokak lezzetlerinde evet şimdi e, efsane tantunici olan evet e, efsane tantunici olan mekana geldik. Şöyle bugün şimdi ikinci mekan olan şöyle masaları var sokak lezzetlerinde. Güzel masası burada. E, tantunimizi yedik. Gerçekten çok güzel. E, burada da tadına baktıktan sonra e, merhabalar, tekrardan ben geldim.
Merhaba, hoş geldiniz.
E, bugün dediğim gibi e, ikinci lokasyon anlamında tantuni yediğim yer, puanlama verdiğimde e, ilk gittiğim mekana e, ismini vermeyeyim, bende kalsın. E, on üzerinden sekiz verdim. E, sizin sizin mekana e, şu anda on verdim. Gerçekten sokak lezzetlerinde sizin burası çok güzel. E,
Memnuniyetiniz bizi de çok mutlu etti.
Evet, sizin e, burayla ilgili e, neler düşüncelerinizi sizin de alayım.
Biz daha yeni bir işletmeyiz.
Evet. Evet.
Mersin'de çok iyi markalar var bu iş üzerine. Ama biz de iddialıyız. O nedenle ismimizi Efsane Tantuni koyduk. Bizde diğerlerinden farklı olarak tantuni biftek tavuk olarak var ama bizde bir de ciğer tantuni var.
Evet.
Özellikle onunla ön plandayız. İşimizi temiz yapmaya çalışıyoruz. Temiz et, temiz sebze ve şık sunumla müşterilerin memnuniyetini kazanmayı hedefliyoruz. Şimdilik geri dönüşler çok iyi. İnşallah daha da güzel olacak. Bizi memnun bıraktıysak inşallah başkalarını da memnun bırakır.
Şimdi e, bu arada çiğ köfteniz, çiğ köfteniz çok güzel. Çiğ köftenizi beğendim.
Evet.
E, yani herkese tavsiye edeceğim bu kanal vasıtasıyla.
Çiğ köfteyi biz tantuni yiyen herkese yanında ikram olarak veriyoruz.
Ger-
Kendimiz yapıyoruz çiğ köftemizi Adıyaman usulüyle. Makine işi değil. O nedenle damakta çok güzel bir tat bırakıyor.
Evet, şey olarak da e, onu söyleyeyim.
İkram.
Ben e, sebzeleriniz, yani verdiğiniz diğer e, tantuninin yanındaki sebzeler de gerçekten çok taze ve çok güzel. O konuda e, gerçekten bayıldım, öyle diyeyim ben size.
Evet, yani şöyle, evet, zaten olay o. Şimdi bir tantuni yerken iki tane limon, üç dört tane biber turşusuyla yemek yerine yanında bol zerzevatıyla, rokasıyla, salatasıyla vesairesiyle müşterinin önce gözünü doyurmak, iştahını açmak baş tacım. Yine bekleriz efendim. Amacımız bu. O nedenle ondan çekinmiyoruz. Yanında bol zerzevat veriyoruz ki müşterinin iştahı daha çok açılsın, yediği tantuniyi daha çok beğensin. Günlük sebze, günlük et. Ustamız da zaten yılların ustası, çok kaliteli. Bu şekilde inşallah güzel olur.
Şuna değineyim ben e, şimdi bugün tantuni'de bir tavuk tavuk tantuni de denedim ama hani bu etin verdiği lezzeti alamadım, öyle diyeyim ben size. E, o yüzden e, lezzet lezzet anlamında herkese şunu tavsiye ederim. Yani et et yemelerini tavsiye ederim. Yani et gerçekten çok lezzetli.
Tantuninin, tantuninin orijinali zaten biftek etten olur.
Evet. Evet.
Sinirleri alınmış, yağı alınmış, antrikot, biftek ya da trenç etten olur. Biz de onları kullanıyoruz. Ama malum şartlar, ekonomik sıkıntılardan dolayı dönerde vesairede de olduğu gibi tantunide de insanlar tavuğa yöneldiler. Tavuk biraz daha revaçta ama orijinali dediğim gibi biftektir. Bir de işte kırk elli yıl önce ciğerden de yaparlarmış. Şu an bizden başka yapan yok. Biz de onu kavurma gibi değil, gene biftek et gibi yapıyoruz. Kendimize e, has bir tarzımız var diyeyim. O şekilde ciğer kebabı seven herkese tavsiye ederiz.
Evet. Evet. E, isterseniz biraz içeriği de tanıtalım.
Tabii buyurun.
İçeri.
Buyurun.
Şöyle e, Evet, tezgahta görüyorsunuz.
Ustamız da bir ocağı çalıştırsın isterseniz.
Evet.
Gördüğünüz gibi biftek etimiz, tavuk etimiz, bu tarafta da tavuk etimiz var.
Evet. Merhaba ustam. Gerçekten eline sağlık. Çok güzeldi.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler.
Afiyet olsun.
Gerçekten e, Halil arkadaşımız gerçekten e, burayı tavsiye etti. İyi ki gelmişim. Onu diyorum. Yani e, on üzerinden puanlama, gene size de söyleyeyim. on üzerinden puanlama yaptığımda siz on puan aldınız. Herkese tavsiye edeceğim. Hatta şu anda tüm karavan severler ve kanalımı takip eden herkese Mersin sokak lezzetlerinde efsane tantuniye gelmelerini tavsiye ediyorum. Ee, çok güzel. Gerçekten elinize sağlık sizin de.
Afiyet
Yeni bir
Afiyet olsun.
olsun, afiyet bal şeker olsun.
işletmecisiniz. Bu arada hayırlı uğurlu olsun. Allah e, inşallah biraz ayağımı da sürteyim şöyle bir.
Allah razı olsun. Tabii.
E, müşteriniz bol olsun. Çok bereketli e, günler geçirmenizi tavsiye ederim, ediyorum.
Amin. İnşallah.
İnşallah yani şey olarak siz de sağ olun.
Ayağınıza sağlık. Çok sağ olun.
Şöyle içeriği de biraz şöyle gösterelim, tanıtayım.
Afiyet olsun.
Evet, yani şuraya içeri de oturabilirsiniz. Televizyon da var.
Mersin bu mevsimde çok sıcak olduğu için genelde dışarıda ağırlıyoruz müşterilerimizi.
Evet.
İçeride pek fazla masamız yok.
Evet.
Şemsiyelerin altında serinlikte.
Aynen.
Orası biraz sokak arası olduğu için esinti de oluyor.
Masalarda evet.
Güzel oluyor.
Evet, biraz bu, burada oturdum ben, yemeğimi burada yedim. Ee, bir dakika, burada yedim. Ondan sonra bu esinti var burada gerçekten. Şey olmadı. Bunu almadım. Evet, ustamız bir şey söylüyor.
Yani şöyle diyebilirim.
Dinliyorum sizi ustam. Evet. Evet, dinliyorum.
Biraz daha yaklaştırırsanız şöyle etin içinde yani ne yağ ne sinir kesinlikle olmaz.
Yaklaştım. Evet. Evet. He.
Biftek bu şekilde yapılır.
He.
Sinirsiz, yağsız, ancak ustanın elindeki bu lezzet.
Evet. Evet. Evet.
Birleşince çok güzel bir tat. Çiğ köfte zaten kendi emeğimiz.
Çiğ, evet. Çok güzel. Onun tadına da ben baktım.
Kendimiz yoğuruyoruz.
Yani tavsiye zaten ikram olarak veriyorlar bu arada. Onu da söyleyeyim.
Sürekli günlük ürünler, günlük malzemelerimiz gelir.
Çok güzel.
O şekilde işletiyoruz. O şekilde insanlara hizmet etmeye çalışıyoruz. Her şey sağlıklı, her şey güzel.
Evet.
Sahte bir şey yok içinde.
Evet.
Et de şu şekilde yani dağıtabilirim.
Şöyle eti, eti bir daha göstereyim sizlere. Bu lezzetleri herkese tavsiye ederim. Efsane tantuni.
Efsane.
Yani gerçekten efsane bir yer.
Gerçekten.
Dediğim gibi e, buraya, buraya gelmek isterseniz gene ben size burayla ilgili hemen şöyle bir dönüşten yapayım kolay bulmanız için.
Yani
Şuradan aşağı sahil tarafından geldiğinizde hemen sağ tarafta cami var. Büyük bir meydan var. Meydandan araya geldiğinizde bu lezzetleri bu ara sokakta Mersin e, sokak lezzetleri bölgesinde gelip tadabilirsiniz. Şimdiden e, çok teşekkürler sizlere.
Rica ederiz.
Ustam sana da çok teşekkürler.
Her zaman bekleriz.
çok sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Ne zaman yolunuz düşerse.
Ee, evet bu, bu lezzetleri ve bunun gibi güzel videolar bekliyorsanız, bana destek olmak istiyorsanız ee, kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Şimdiden herkese iyi seyirler. Görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar.